Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber MIA Teknoloji'nin yeni bir teknik analiz ve aracı kurum çalışmalarıyla karşınızdayız. Güzel bir çalışma gerçekleştireceğiz. Birazcık daha morallerimizin iyi olduğu iki günü geride bıraktık. Biliyorsunuz ki biz hemen hemen her gün çalışmalarımızı sizler için yerine getiriyoruz. İyi günde de kötü günde de buradayız. Tabii ki de iyi günde birazcık daha coşkulu olacağız. Ki yani iyi dediğimde son iki gündür iyi. Daha miatek için yolun başındayız. Şimdi bu yolun başındaykenki sürece de hep beraber bakıyor olacağız. Bu anlamda emeklerimizin karşılığı anlamında bir beğeni atarsanız da çok çok mutlu oluruz. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Çok uzun tutmayacağım bugün. Özellikle şuradaki düşeni hala kısa vadeli düşeni en azından kırabilmiş değiliz. O yüzden 30.44 seviyesine odaklanacağız. Üstüne kapanış durumlarının 31.84'e doğru hareketlenmelerin gerçekleşebileceğini de belirtmiş olalım. Bunun dışında kısa vadeli momentumun şu anda elinde bulundurduğunu da hatırlatmak istiyorum. Hem 5 hem de 21 günlüğün üstünde bir kapanış durumu var. Tabii ki biz her işlemde stopu konuşuyoruz. Bugün de 28.98'deki EMA 5 ortalamasını kesinlikle stop noktası olarak düşünmeliyiz arkadaşlar. Bu stop noktası bizim için önemli bir korunma yöntemi biliyorsunuz ki. Ancak onun dışında artık miatek için en kötüsünün geride kalması lazım. Çok fazla kan kaybetti. Ve aynı zamanda da yani şu bilançoyu bir görelim. Bir yönetim kurulu da olsun. Yani geri alım programı olması gerektiğini yine söylemekteyim. Şirketin likit varlıkları var çünkü. Bunun dışında da bilanço iyi gelirse şuradaki kısa vadeli momentum ve endeksteki momentumda yukarı yönlü en azından şu 38-40 liraları doğru bir hareketlenmenin gerçekleşmesi muhtemel gözüküyor. Baktığımız zaman da kesinlikle ama EMA 5'i böyle stop noktası olarak takip edeceğiz. Bunu göz ardı etmeyeceğiz. Bugün alışlarda Halk Yatırım vardı, Yapı Kredi, Tep, Ziraat, Garanti, satış tarafında ise Oyak, Tri ve İş Yatırım, Midas ve Info olduğunu görebilmekteyiz şu an için arkadaşlar. Yani bu noktada bu söylediğim seviyeleri yarın bir takip edelim. Endeks tarafında ufak düzeltmeler gerçekleşebilir ama 10.000 yani 9700 diyelim hatta, bu seviyelerin üstünde kaldığımız sürece de hiçbir sıkıntı yok. Miatek açısından 28.98 seviyesi dediğim gibi stop noktası, ancak hareket devamlarına benim beklentim 31.84'e doğru bir gidişatın olması diyeyim arkadaşlar. Çok da lafı uzatmayalım. Bugünlük böyle olsun. Yanınızda olmaya çalışıyoruz. Yarınki analizimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.